299 liradan başlayan fiyatlarla Altın Yıldız ve Yunsa takım elbiseler, 39 liraya triko yelekler, 2 adet tek ceketler 299 liraya, 2 adet kaşmir kısa palto 299 liraya, bol çeşit, iyi kalite, uygun fiyatın adresi Beyefendi ve Savaş Giyim mağazalarında. Beyefendi Giyim Eğridere Çarşısı'nda, Savaş Giyim Zafer Çarşısı'nda.
Özür anlamında halkımıza söylüyorum. Bağışlayın, cahillik bize.
Başkan bir saniye.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin halk sohbetinde yaptığım konuşmanın yanlış ve eksik anlaşılmış olması nedeniyle halkımızın doğru bilgi edinme hakkına duyduğumuz saygıdan dolayı yeni bir açıklama yapmak zorunda olmuştur. Öncelikle belirtmeliyim ki yanlış anlaşılmalar her zaman olağandır. Hepimiz insanız. Yanlış anlaşılmalar her zaman insani bir olaydır. Gene belirtmeliyim ki 20 Ocak'ta yaptığım konuşma benim demokratik bir ülkede yaşayan her Türk vatandaşı gibi düşünce ve fikir hürriyetimi kullanmamdan kaynaklanmıştır. Bu konuşmada kastedilen sağ seçmenle ilgili söylem, bu kesimden oy alamayan sol, liberal ya da çevreci partilerin durumunun tespitine ilişkin bir söylemdir. Yıllardır kendimizi iyi anlatamadık. Seçmeni bilgilendiremedik. Bunun için yeterince oy alamadık, iktidar olamadık. Milli geliri nasıl artıracağımızı, ülkeyi nasıl kalkındıracağımızı anlatamadık. Nasıl bir demokrasi inşa edeceğimizi anlatamadık. Çorum'da iflas eden işletmeleri, işsiz kalan kitleleri anlatamadık. Çimento fabrikasının kapanmasını engelleyemedik. Yüzlerce ailenin işine devam etmesini sağlayamadık. Şeker fabrikasının satışına engel olamadık. Ve bütün bunları halkımıza anlatamadığımız için özür anlamında halkımıza söylüyoruz. Bağışlayın, cahillik bize. Bir konuşmanın içinden iki cümlenin cımbızlanıp kullanılmasını şık bulmuyorum. Her zaman dediğim gibi yine tekrar ediyorum. Her zaman sevgi, barış ve kardeşlik kazanacak. Sizler basın mensuplarısınız. Bu demokratik sistemin temel taşlarısınız. Basın mensupları da kelimeleri kullanırken çok titizlikle kullanmaları lazım.
Türk Dil Kurumu'nun sözlüğüne baktıkları zaman cahil sözcüğünün belli konuda yeterli bilgisi olmayan anlamına geldiğini göreceklerdir. Hiç kimse bir kimseye hakaret etmek gibi niyeti olmaz, olması mümkün değildir. Biz bütün insanlarımızı en üst düzeyde seviyoruz sevgili arkadaşlar. Onlara bilgi götürmemiz lazım. Onları aydınlatmamız lazım. Bu bir siyasi konuşma. Her siyasetçinin, düşünürün konuşmasının kelimeleri ambargo korsanız bunun adı demokrasi olmaz. Bunu Osmanlı Sarayı'ndaki o zamanki istibdat uygulayan padişahlar yasaklamışlardı. Şu kelimeleri, şu kelimeleri kullanırsınız, kullanamazsınız diye.